Başta peçete ıslaktı, şu an kuru. O zaman ıslakla deneyelim. Karpuzun başına gelenler. Sirke, peçete. Tanıştırayım, tanışın. Onlar da benim TikToker'larım. Hadi memnun olun. Şimdi döküyoruz sirkeyi. Islak. Hadi bakalım. Karpuzun rengi mi çıkacak yoksa o çıkan pislik miydi? Ben o çıkanın hala pislik olduğunu iddia ediyorum. Ve şimdi iddiama da karpuz yani şu an yeşil çıkıyor. O yaptığımda böyle kahverengi kir çıkıyordu ya. <laughs> Yeter. Daha fazla yaptırtmayın bana bunu işte. Niye inatlaşıyorsunuz? Bayağı karpuzun dışı kirli. Yıkanması lazım.